Merhaba arkadaşlar. Ömür uzatma teknolojilerinde çok böyle bir sürü yenilikler yaşanıyor. Ben sadece bir tane haber okudum. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Biliyorsun son o yıllarda yani şöyle bir trend var. 10 senede insan ömrü yaklaşık her 10 senede bir sene falan uzuyor. Böyle bir trende girdik yani ve bu daha da önümüzdeki yıllarda yapay zekanın da gelişmesiyle aynı zamanda bu biyolojide, tıptaki gelişmelerle falan çok daha hızlanacak diye gözüküyor. Gerçekten ömürler uzayacak ve Silikon Vadisi'nde de pek çok girişimci bununla ilgili yepyeni oluşumlar başlatıyor ya da çok büyük yatırımlar yapıyor. Biliyorsunuz Google Calico'ya yatırım yapıyor. Google'ın böyle ömür uzatma teknolojileriyle ilgili bayağı girişimi var. Bütün bu dünyanın zenginleri de bu alana çok ilgili. Bill Gates'ten tutun da Elon Musk'a kadar, Jeff Bezos'a kadar hepsi bu alanla ilgili. Ben bugün bir haber okudum. Sam Altman, ChatGPT'yi yapan işte bu OpenAI'ın başkanı, kurucusu Sam Altman da bu alana 180 milyon dolar yatırmış. Ne yapıyorlar diye bir baktım arkadaşlar. Yani inanılmaz bir komünite var burada. Montenegro'da buluştular. Bir konferanstan ziyade bir TED Talk gibi, TED Talks gibi bir etkinlik yaptılar. Aslında bu etkinlikler Silikon Vadisi'nde çok meşhurdur. Burning Man Festivali'ni bilirsiniz. Burning Man diye bir şehir kuruluyor çölün ortasında her sene. İnanılmaz bir şeydir. Böyle hayal gücünü geliştirmek isteyen Silikon Vadisi'nin en öncü kişileri, dünyanın en zeki insanları falan bu Burning Man Festivali'ne doluşurlar. Ve orada her şey sustainable'dır. İşte çölün ortasında resmen bir şehir kurulur. Görüp görebileceğiniz en büyük mucitler buraya katılır. İcatlarını paylaşırlar. Yeni fikirler, konserler falan olur. İnanılmaz bir ortam vardır Burning Man Festivali'nin. Bunu linkini de aşağıya atabilirim yani. Kreatif düşünme ve hayal gücü konusunda dünyadaki en manyak tiplerin bir araya geldi. TED Talks'u düşünün. TED Talks'un bir ötesi yani bu Burning Man manyak bir şey. Şimdi bu Burning Man Festivali ruhunda bir oluşum daha var. O da ömür uzatmak isteyenler bir araya geldiler. Nerede? Montenegro'da. Tıpkı Burning Man Festivali'nde olduğu gibi böyle bir sıfırdan bir pop-up şehir kurdular. Zuzalu dediler buna da, Zuzalu. Ve burada ne yapıyorlar arkadaşlar? İnsan ömrünü nasıl uzatabiliriz? Vücudu nasıl hackleyebiliriz? Biohacking diyoruz buna da. Biohacking. Yani kendi üzerimizde deneyerek, self quantification diye bir şey var biliyorsunuz. Kendi vücudumu ben hackleyebilir miyim? Four Hour Body var ya, Four Hour Body'yi yazan, işte Four Hour Workplace'i yazan adam var. Onun oluşturduğu bir akım var. Four Hour Body'de kendi vücuduyla ilgili acımasızca ve çılgın deneyler yapan insanlar topluluğu türedi. Yani istatistiksel olarak kendisine bakıyor, bütün her şeyini ölçüyor Apple Watch'larla, şunlarla bunlarla bütün biyolojik indikatörlere bakıyor.
Aynı zamanda böyle microdosing diye bir şey var. Microdosingle böyle performans arttırıcı doğal maddeleri tüketiyorlar falan. Ve performanslarını maksimuma, yani bu akış deneyimine geçmeye çalışıyorlar. Akış deneyimi dediğimiz şey var ya, flow, Csikszentmihalyi'nin. Yani böyle kendini kaybedeceğin kadar bulunduğun işte hemhal olma, böyle çok kendinden geçme. Bu yöntemleri kullanarak kendilerini, performanslarını Süpermen seviyesine çıkartmak isteyen bir sürü insan var. Şimdi bununla yapay zekayı buluşturmaya çalışıyorlar. Yani beynimizin içindeki augmented bir layer olarak Black Mirror bölümlerinin gerçek olduğunu düşünün. Beynimizin içinde çok daha performansımız yüksek olsun diye yapay zekayı, ChatGPT'yi, GPT-4'ü beynimize enjekte ettiğimizi düşünün. Süper insanlar. Bu şekilde süper insanlar oluşturmaya çalışıyorlar ve burada Zuzalu'da da böyle bir ekip var. Her hafta bir tema belirlemişler. Sentetik biyoloji, yapay zeka, kripto, dünyada yeni devletler kurma vesaire gibi bir sürü temaları var. Vitalik Buterin var ya, bu Ethereum kurucusu, o da bu ekipte. Ve soğuk suya falan dalıyorlar. Biliyorsunuz o soğuk suya dalmayı teşvik eden bir adam da var yani. Bu Silikon Vadisi'nin önde gelenleri Hollywood starlarıyla falan böyle bu işin de peşindeler yani. Gwyneth Paltrow da bu işlere çok meraklıdır. Yani hatta bununla ilgili bir şovu falan var. Wim Hof, adamı hatırladım. Wim Hof. Wim Hof da böyle bu tipleri soğuk suya sabahleyin işte 6'da buz gibi soğuk suya atlıyorsun falan. Böyle sıra dışı sabah 4'te kalkıyorsun. Atıyorum işte sıra dışı böyle bir hackathon'a giriyorsun. Startup weekendler oluyor. 54 saatte yepyeni şirketler kuruyorsun falan. Böyle bir mentaliteyle çok kısa zamanda aşırı başarılı nasıl oluruz? Aşırı tarihi değiştirecek hamleler nasıl yaparız falan, böyle bir ekipler var arkadaşlar. Bu şu demek aynı zamanda, bu Sam Altman gibi, Vitalik Buterin gibi işte ya da Bill Gates gibi, Elon Musk gibi tipler artık arayı o kadar açtılar ki normal insanlarla süper insan olma yolunda ilerliyorlar ve bunların ayrı komüniteler var. TED Talk'lara bir bakın, TED Talk'taki tiplere bir bakın. Aşırı parası olan, aynı zamanda aşırı yetenekli, böyle çılgın, sıra dışı deneyler yapan, kendi bedeni üzerinde, zihni üzerinde de korkusuzca deneyler yapan bir insan topluluğu bu. Ve gerçekten inanılmaz şeyler yapıyorlar. Bunu artık yani yapay zeka ile eklemleşerek nasıl yapabiliriz? Bunun peşindeler biraz. Ve Metaverse'e de bu şekilde geçiş yapıp avatarlarını falan kurmaya çalışıyorlar bir taraftan. Gerçekten böyle çok Hayran olması bir taraftan, bir taraftan da manyak şeyler çok hızlı gelişiyor yani. Bu Bold diye bir kitap var. Peter Diamandis bu teknolojilerin bazılarını anlatıyor bu kitapta. Peter Diamandis'in kitabı. Onu da tavsiye ederim. Şimdi diyorlar ki bu insan ömrünü uzatma grubu. Diyorlar ki hastalıklar kötüdür, ölüm kötüdür. Biz bunu engellemeye çalışacağız ve bunun için kendi bedenimizde radikal hamleler yapacağız. Ve gönüllülerimiz zaten var. Hani bu şey diyenler var ya, Elon Musk'a biliyorsunuz bunun şey onayı çıktı. Yani Neuralink'i insan beynine de enjekte edecekler yakında. Bunun onayı da çıktı. Ve bunun için gönüllü olan binlerce insan var. Elon Musk'a yalvarıyorlar hatta, ilk ben alayım, ilk ben alayım beynime bu şeyi, Neuralink'i. Çünkü Neuralink girdiği anda bu GPT-4'ü ya da GPT-10'u 20'yi neyse beyninize yüklediğinizi düşünün. Bütün dünyanın bilgisi, insanlığın bilgisi beyninizin içinde olacak yani. Hatta sen sadece bir kafandan geçirerek Tesla'nı harekete geçirebileceksin, motorunu. Artık telepati çağı başlayacak. Yani bu Web3 sitelerinde bambaşka, sen beyninin içindeki birikimleri paylaşacağın apayrı ortamlar Metaverse'de oluşturacaksın falan. Böyle çok manyak gelişmeler yaşanıyor. Network devleti diye ben bir şey hatırlıyorsanız bir video yapmıştım. Network devleti. Yani bu kendilerini insanlığın geri kalanından sıyırmak isteyen bir grup var. Yani bütün dünyada bir misery var. Politik sistemler çökmüş durumda. Geniş kitleler mutsuz. İnsanlar cahil, kalabalıkların aptallığından korkan süper insanlar var. Bu süper zeki insanlar. Ve bu insanlar kendilerini soyutlayıp dünyanın geri kalanından bir kaçış planı içerisindeler. Yani bunu ya Metaverse'e gidip avatarımızla kaçacağız ya işte Elon Musk Mars'a gidişi biliyorsunuz yapıyor. Mars'ta bir kopuş yaşanacak. Başka bir insanlık evrimi, Mars'a 1 milyon kişi yollamak istiyorum diyor. Bir taraftan öyle bir uzayda, ayda falan üsler, diğer gezegenlere bir yayılma söz konusu olacak. Bir de böyle duvarlarla örülmüş, sanal duvarlarla da örülmüş, kendisini dünyadan soyutlayan network devletleri oluşturmaya çalışan kitleler var. Mesela bu ömür uzatmak peşindeki bu grup Rhode Island'da, New York'ta bir devlet kurmaya çalışıyor. Bağımsız bir devlet Rhode Island'da. Bu şekilde mesela bir başka grup Honduras'ta Prospera diye bir şehir kurma peşindeler. Kuruyorlar. Kripto üzerine kurulacak bu şehir. Kripto şehri olacak ve de. Elon Musk kendisi bir Star Base bir şehir kurdu Texas'ta biliyorsunuz. Teknoloji şehri. Yani böyle İnanılmaz şeyler yapıyorlar. Cryonics diye kronik ekibi var bir de biliyorsunuz. Kendilerini donduran, yarın öbür gün yeni teknolojiler çıktığında biz o dondurulmuş şeyleri halimizden o zaman bize şey yapın, hayata yeniden döndürün diye vasiyet veren bir sürü insan var. Hatta kendi vücutlarını dondurmuş da pek çok insan var. Yani bunun teknolojisi de geliştiriliyor bir taraftan. Kronik diyoruz. Cryonics diyoruz. Hatta bu yıldızlar arası seyahatte falan yarın öbür gün gidecek olursak yüzlerce yıl falan sürdüğü için normalde tek yolu orada hayatta kalmanın kendini dondurmaktan geçiyor yani. Bu kronik dolayısıyla çok önemli bir bilim yani. Ve bunu yapanlar şu anda var yani. Amerika'da kendisini dondurmuş kişiler, dondurmaya çalışanlar falan da var yani. Bayağı pahalı tuzlu ama bu tarz teknolojiler de bir taraftan gelişiyor arkadaşlar. Ömür uzatma teknolojilerinde inanılmaz bir şey var. Hızlanma var. Bunu söyleyeyim. Sam Altman bütün parasını bu teknolojilere yatırdı. Bir startup'a yatırdı. Retro Biosciences diye. San Francisco merkezli Retro Biosciences diye inanılmaz bir şey. Çığır açacak bir startup. 180 milyon dolarını buna yatırdı. Sam Altman daha çok genç, bakın 37 yaşında ama yaptığı işlere bakıyorsun inanılmaz başarılı yani, Elon Musk gibi o da. Ve bu ne yapmaya çalışıyorlar? Yaşlı farelerin kanını, plazmasını değiştirmeye çalışıyorlar. İçindeki toksinleri azaltıyorlar. Yaşlı ve genç farelerin kanını birleştiriyorlar. Cellular Reprogramming diye bir program var. Yani hücrelerin gençleşmesini sağlayan bir program takip ediyorlar bir taraftan. Birkaç koldan böyle insanı gençleştirecek hamleler. Bu otofajiye yapıyorlar. Yani oruç tutmak, işte bu kendini aç bırakmak, vücudu aç bırakmak, bu çok önemli arkadaşlar. Ömrü inanılmaz uzatıyor bu da. Çünkü toksinler gidiyor falan. Dolayısıyla ünlülerin pek çoğu da böyle Ramazan orucu gibi değil de sağlık için oruç tutmaya başladı. Yani günün belli saatlerinde bir 12 saat falan en az aç kalıyorlar. Bu otofajiyle toksinlerini yeniliyor. Dolayısıyla benim tavsiyem sağlıklı olmak için de biraz az yemek ve aç kalmak çok önemli yani. Bu bilim de bunu söylüyor. Çok yemek bütün hastalıkların habercisi. Vücudu hızlı yaşlandırıyor ne yazık ki. Ve biz çok yiyoruz yani. Hele böyle karbonhidratlar en büyük düşmanımız. Erken yaşlandırıyor bizi çünkü. Karbonhidrat ve şeker yani. Bunlar hakikaten Canan Karatay'ın dediği kadar var. Bunlar gerçekten en büyük düşmanlar yani. Şimdi Peter Thiel de bu konulara meraklı. Hatta vampir diye dalga geçmişlerdi adama. Kan arıyordu yani ve ömrü uzatmak için kanla ilgili kan dolaşımını nasıl hackleriz falan gibi, bununla ilgili Peter Thiel'in de çok önemli girişimleri var. Metformin diye bir şey var. Diyabet ilacı. Bu diyabet ilacı da çok faydalıymış. Ömrü uzatmada bu da kullanılıyor. Bütün bunları beraberce kullanarak, hepsini böyle deneylere çevirerek, For Our Body gibi böyle vücudu hackleyerek hızla biz kendimizi nasıl gençleştirebiliriz? Bazı bir de şeyleri inceliyorlar. Uzun yaşayan insanları, mesela bir Yunan adası var, Ikaris mıydı? Orada insanlar ölmüyor yani. 110 yaşına kadar falan ortalama yaşıyorlar. Ne yapıyorlar diye incelemişler. Bu Yunanlar bol zeytinyağı, bol sebze yiyorlar. Eti çok az yiyorlar. Az et yiyorlar. Bol sebze, yeşillik, domates bilmem ne. Böyle tam bir Akdeniz. Bol zeytinyağı. Geç saatlere kadar sosyalleşiyorlar, dans ediyorlar. Hiçbir şey takmıyorlar, stres yok, sinir stres yok, trafik yok, hiçbir şey yok. Tertemiz hava var. İşte taze balık yiyorlar falan. Böyle bir kendilerine de sosyal çok güzel bir komünite kurmuşlar. Huzur dolu yaşıyorlar yani böyle bir Yunanlı, mesela Yunanların o adasını inceliyorlar falan. Böyle uzun ömür için başka neler yapabiliriz? Bütün bunları çok boyutlu inceliyorlar arkadaşlar ve bütün bunları araştırmaya döküyorlar. Çok büyük fonlar ayırmış durumdalar. Bütün bunlar da ve tıptaki gelişmeleri de düşünelim. Şimdi yapay zeka ile denizaltı gibi vücudunun içerisinde, kanın içerisinde denizaltı gibi dolaşacak olan mikro robotlar olacak ve senin bütün sistemlerini onlar karar verecek. Yapay zeka ile eklemlenmiş olan, her birinde Chat GPT yüklenmiş olan, GPT yüklenmiş olan mikro robotların bütün vücudunun içinde denizaltı gibi dolaştığını düşün. Kan sistemin denizaltı gibi. Ve bunlar da mikro robotlar bütün müdahaleleri önceden yapıyorlar. Bütün bunlar cloud'la update ediliyor falan. Düşünün. Bir de senin dijital ikizin var zaten. Sanal ikizin var. Digital Twin'le bütün bu senin üzerinde yapılacak müdahaleleri o sanal şeyinde, avatarında, işte sanal ikizinde yapabiliyorlar vesaire. Böyle çok hızlı gelişmeler yaşanacak. Sana özgü ilaçlar çıkacak mesela. Senin medikal tarihini bilecek bütün bu yapay zeka ve bütün bunlar erişilebilir olacak ve sana özgü reçeteler, sana özgü diyet, sana özgü yaşam egzersizleri, sana özgü çözümler falan çıkacak. Bütün bunlar da tabii ki insan ömrünü inanılmaz uzatacak arkadaşlar. Dolayısıyla önümüzdeki 10-20 senede bu konularda gerçekten devrim niteliğinde İnanılmaz gelişmeler olduğunu göreceğiz biz. Ama dünyada şöyle bir sorun var. Bu gelişmelerin hemen hepsi zenginlere yarayacak arkadaşlar. Zengin olanlar buna erişebilecek ve biliyorsunuz artık zengin fakir uçurumu inanılmaz artmış durumda. Türkiye gibi fakirleşmekte olan ülkeler bu şeylerden çok uzak. Bu gündemlerden çok uzak ne yazık ki. Gündemimize bile girmiyor. Biz çünkü dolar olmuş 25, yani ekmek olmuş 10 TL, işte et olmuş 750 neyse. Böyle biz hayatta kalma savaşı veriyoruz. Nasıl maaşımızı yettireceğiz, edeceğiz falan filan. Her gün Apple'lara zam geliyor falan. Her gün her şeye zam geliyor. Bütün bunların arasında biz ömrü uzatmayı bırak, ömrümüz kısalıyor. Yediler, bitirdiler ömrümüzü yani. Biz böyle bir ara açılıyor dolayısıyla. Çin'de falan ömürler inanılmaz uzuyor. Çünkü çok daha refah sistemini kurmuşlar, kitlelere yaymışlar. Çin inanılmaz bir refah seviyesinde. Bizden 30 sene falan ileri geçtiler refah seviyesinde yani. Şey de öyle, Amerika'da öyle. Avrupa'nın pek çok yeri, İskandinav ülkeleri falan da öyle. Eğitimlerini zirveye çıkardılar bu ülkeler. Bu teknolojileri çok iyi kullanıyorlar. İnanılmaz bir girişimcilik enerjisiyle kendilerini hackliyorlar, vücutlarını hackliyorlar. Stresten uzak, huzur dolu kafa yapısıyla geleceği yakalayacak kreatif hamleler yapıyorlar. Hayal gücünü kullanıyorlar. Yapay zeka ile iyice kendilerini eklemliyorlar. Böyle bir seçkin zümre, süper insanlar zümresi oluştu arkadaşlar. Londra'ya bir gidin mesela, Londra'da pek çok insanın böyle yaşadığını görüyorsunuz yani. İnanılmaz kaliteli, güzel işler yapan süper insanlar dolu Londra. Dünyanın en kaliteli insanları o Londra'nın etrafında buluşmuş gibi yani. Aynı şekilde gidin New York'a. New York'ta öyle. İnanılmaz bir yetenek ekosistemi kurmuşlar. Metrekare başına düşen eğlence miktarı, dopamin miktarı aklını almayacak kadar. O kadar seni mutlu edecek, o kadar fazla inisiyatif var, o kadar merakını celbedecek, o kadar çok şey yapılıyor ki New York'ta. Dünyanın en iyi kreatif workshopları, dünyanın en iyi müzikalleri, dünyanın en iyi üniversiteleri. Aynı şekilde San Francisco. Git San Francisco'ya, inanılmaz bir dinamizm. Herkes bu geleceğin teknolojilerini falan konuşuyor. Girişim başlatıyor. İnanılmaz büyük paralar dönüyor. Geleceğe yatırım yapılıyor. Git Shenzhen'e. Shenzhen dünyanın en hızlı gelişen kenti. Gökdelenlerde ışık şovlarıyla işte yarınlarla ilgili her şey dönüşüyor orada yani. Ve yapay zeka ile yönetiliyor her şey. Aynı şekilde Beijing'e gidin, Şanghay'a gidin, benzer şekilde. Hong Kong'a gidin, Singapur'a gidin. Bu şeyler, merkezler, Dubai kısmen, bizim buralarda Dubai var buna yakın. Bu merkezler, bu şehirler gerçekten süper elit, süper zengin, süper insanların böyle buluştuğu yetenek ekosistemleri çok yoğun olarak buluştukları ve geleceği kucakladıkları çok büyük yatırımlar yapılan süper yerler oldu.
Yani biliyorsun Suudi Arabistan falan da bu trende atlamaya çalışıyor. O Kabe'ye benzer bir küp, bir dev bir merkez kuruyorlar. İçerisinde bütün bu teknolojilerin olduğu, alışveriş merkezlerinin falan akıl almaz gelişmelerin yapıldığı manyak girişimler yapılıyor. Yani böyle mega girişimler. Bu Arap dünyası da bu konuda bizden ileride. Yani bizde olsa olsa Kanal İstanbul gibi böyle ucube, saçma sapan, neydi belirsiz ekosistemimizi de tehlikeye sokacak ucube projelerimiz var. Bizim mega proje deyince anladığımız Kanal İstanbul. Çünkü başka bir vizyonumuz yok yani. İnsan ömrünü uzatmaya dönük bir vizyonumuzu bırakın bir tarafa, biz doktorlarımızı kaçırıyoruz ülkeden yani. Ekonomik kriz buramıza kadar, stres, sıkıntı, sinir, stres, sıkıntı böyle buraya kadar gelmiş. Dolayısıyla Türk insanının ömrünün uzaması çok zor yani bu ortamda. Daha da ömürler kısalıyor. Daha çok çünkü bu şeyde, fakirlikte daha çok karbonhidrat, daha çok ekmek, daha çok işte kalitesiz gıda. Çünkü ete erişim olmayacak, proteine erişim olmayacak, sebzeye, meyveye bile erişim şu anda bile çok, soğan bile oldu 30 lira. Yani gerçekten beslenmek bile artık çok büyük problem. Dolayısıyla ülkemizi çok zor günler bekliyor arkadaşlar. Ama dünyada bir o kadar da refahın, müreffeh geleceği, teknolojiyi yakalamanın, ömür uzatmanın yepyeni yolları bulunuyor bir taraftan. Böyle bir paradoksal bir çağdayız arkadaşlar. Yani bu şey çok güzel anlatıyor. Oscar alan film vardı ya, Parazit. Parazit'te bu zengin fakir uçurumunu dehşetengiz görüyorsun. Zenginler almış başına gitmiş, bambaşka bir alemde yaşıyor. Fakirler fas fakir oluyor. Hakikaten daha da fakirleşiyor falan. Biz de ne yazık ki bu şeyde yeni dünya düzeninde daha da fakirleşen yerdeyiz yani. Türkiye içerisinde tabii ki bir azınlıklı zümre var. %10 falan aşırı zengin olan, dolar üzerinden para kazanan vesaire. Onlara hiçbir şey dokunmuyor şu anda. Ama ülke geneli inanılmaz fakirleşiyor. Dolayısıyla ömür uzatma falan gibi teknolojiler dediğimiz anda bunlar Türkiye için fazla lüks ve ütopik oluyor arkadaşlar. Ama bakın bunları paylaşıyorum çünkü dünyada bunlar tartışılıyor artık. Ve bu konuda inanılmaz büyük gelişmeler yaşanacak yani bütün bu dediğim konularda. Ve biz bu gelişmeleri ne yazık ki takip edecek mental kapasitemiz yok. Ülke çünkü buna nefes almana izin vermiyor. Böyle önünü göremiyorsun, geleceği göremiyorsun. Yani ne yazık ki onlar yine çıktı aya, biz kaldık yine yaya. Gene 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 yani. Ömürler bir taraftan uzuyor ama bizim ülkede ömürler kısalıyor çünkü insanların ömürlerini, hayallerini çalan bir ülke Türkiye. Gençlerini, geleceğini çalan, yetenekleri yurt dışına kaçıran, beyin göçünün arttığı bir Orta Doğu çukuru Türkiye artık ne yazık ki.
Çok üzülüyorum gerçekten. Yani bu şeyleri nasıl tersine çevireceğiz diye ama arkadaşlar bu gelişmeleri de paylaşmak istedim. Çok heyecan verici gelişmeler çünkü. Onun için bu vasatlıktan kendinizi kurtarıp bir an önce dolar üzerinden ben nasıl değer katarım, girişimci olurum, sanatçı olurum, dünyayı nasıl takip ederim? Bu konularda bir kişilik bir şirket gibi düşünün kendinizi arkadaşlar. Ve kendinizi bu şeyden kurtarın. Bu bataklıktan, bu vasatlıktan, vasatistan'dan bir an önce kurtarın, yükseltin. Ben kendime bir yol çizeceğim deyin yani. Gerekirse yurt dışına çıkacağım. Tek kişilik imparatorluklarımı kuracağım. Dolarla para kazanacağım. Ömür uzatma konusunda neler oluyor hepsini takip edeceğim. Bunları hayatıma uygulayacağım. Kenara para biriktireceğim. Çok güzel yatırımlar yapacağım. Silikon Vadisi'nde neler oluyor bitiyor. Dünyanın teknolojide en önde gelen şehirlerinin gündemini takip edeceğim diyebilirsiniz arkadaşlar. Bütün bunları yapacak internetiniz var. Bütün bunlara erişiminiz var. Bilgiye inanılmaz bir erişiminiz var. Dolayısıyla bence bunları değerlendirin arkadaşlar. Artık çok kısa sürede böyle çok büyük değer üretip milyonlarca insana ulaşabiliyorsunuz. Böyle bir şansımız var. Bence bunu yapmalıyız hepimiz. Ve kendimize yatırım yapmalıyız. Ve bunu da bir uzun vadeli bir oyun gibi düşünmeliyiz. Yani ben 10 sene sonraki kendimi her gün tırnaklarımla inşa edeceğim yani. Bulunduğum ülkeden soyutlayacağım kendimi. Küresel bir vatandaşım artık ben. Ve vakti gelince Türkiye'den de kendimi soyutlayacağım. Ben böyle düşünmeliyiz bence yani. Ve küresel bir vatandaş olarak ben en ideal yer dünyada neresiyse oraya gideceğim, yerleşeceğim demeliyiz bence. New York'sa New York. İşte Rhode Island'sa Rhode Island. Network devleti kurulacak yarın öbür gün. Bu network devleti, kripto devleti belki. O kripto devletine nasıl yerleşirim? Düşünün yani bunları bence. Mars'a gidecek bir ekip olacaksa mesela Mars'a gidebilir miyim? Bence böyle bütün bu radikal hamleleri düşünün arkadaşlar. Çünkü insanlık çok hızlı evriliyor. Bizim de buna ayak uydurmamız lazım. Sıra dışı hamleler düşünmemiz lazım. Gelecek çok hızlı geliyor yani ve biz çok hazırlıksızız. Onun için geleceği yakalamanın tek yolu böyle bitmek bilmeyen aşkla, sabırla, merakla, böyle dört kolla böyle her %100 dikkatimizi geleceğe odaklayarak kendimizi nasıl var ederiz? Rönesans insanı gibi 10 sene sonra kendimizi hayal edip bu dünyayı şimdiden her gün kurmaya çalışmak. Ben bunun için uğraşıyorum arkadaşlar. Size de bu konuda bildiğim, gördüğüm, paylaştığım bütün şeyleri, öğrendiğim şeyleri paylaşıyorum. Bu kanalın varoluş amacı bu zaten arkadaşlar. Bol şanslar dilerim bu yolculuğunuzda. Hoşça kalın.